Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong?
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Bugün yine beraber bir günüm geçireceğiz. Aslında 10-15 gün oldu mu bilmiyorum video atmayalı. Genelde düzenli her hafta atıyordum. Ama bu hafta gerçekten bu bayram döneminde hala hatta boğazım şiş, 20'lik dişim çıkmış ama hangi tarafta çıktığını bile bilmiyorum. Yani 2-3 tarafta ağrıyor, böyle yukarısı da ağrıyor. Öyle olunca kendime gelemedim. Hatta hala bir halsizliğim var. Ağzımdan, yüzümden bir sürü bir şey çıktı. Genelde hiç çıkmazdı mesela. O yüzden kendimi toparlayamadım. Videoda çekemedim o yüzden. Bugün dolu dolu bir gün geçsin istiyorum. Yani aslında <laughs> bu en son attığım videolarda bayağı sağlıklı beslenelim falan diyordum. Gerçekten dikkat ettim. O oruç döneminde çok fazla video çekemedim ama dikkat ettim. Aslında çok fazla etmesem de olurmuş yani. 1 kilo vermişim. Yani 49.9 falandım. Keşke hatta tartıyla gösterseydim tartıldığımda. Tam 49.0 olmuşum. Kilo verdim ama bayramda işte tatlı falan yemek istedi yani canım, yedim. Daha doğrusu kendime gelebilmek için yedim. Öyle şimdi artık bundan sonra da işte az çok böyle dikkat etmeye çalışacağım. Bugün size önce yaptığım hobiyi göstereyim. O kadar video çekmedim ki size gösteremedim. Çok güzel bir şey oldu bu. Çok tatlı oldu. Yani ilk yaptığıma göre bence çok güzel. Şuna bakın. Aşırı tatlı değil mi? Aslında ön tarafı kullanılıyor ama burası da bence gayet kullanılabilir. Çok güzel. Yani bunu yastığa falan koyabiliyormuşsunuz. Yani yastığa kenarlarını dikebiliyorum. Çanta falan yapıyorlar. Tişört yapıyorlar. Bu böyle çok tatlı oldu. Şimdi de yeni başladım dün. Artık ne yapsam ne yapsam dedim evde. Daha Konya'ya da gitmeyeceğim 2 hafta. Burada direksiyon eğitimim var demiştim. O yüzden eğitimi bitirdikten sonra gideceğim. Şuna bakın. Çok tatlı değil mi? Aslında ilk başta bunu beğenmemiştim. Çok basit falan diye. Ama uğraşmak istedim. Böyle şapkalarını falan da boyamak istiyorum. Ben bu yüzünü daha çok beğendim. Ama şurası da var. Bakın burası da çok güzel görünüyor. Bilmiyorum, çok tatlı oldu ve ben bu işi sevdim yani. Yapabiliyorum <laughs> resmen. Yapamam diye düşünüyordum. Çok güzel oldu. Burada da böyle kırmızı kalple boyayacağım burayı. Kalp var ama şu an görünmüyor. Gayet tatlı. Öyle onlarla uğraşıyorum yani. Birkaç tane daha kitap sipariş ettim. Onları gösteririm size. Onları düzenli bir şekilde mezun olmadan bitirmek istiyorum. Ebelik okuyorum bu arada, 4. sınıf öğrencisiyim. Bir ay kaldı mezun olmama. O yüzden de o kitapları bitirip öyle mezun olmak istiyorum. Şu an zaten 3 tane dersim var ve bir tanesi çok önemli. Onun içinde 4 yıldan sorumlu olduğumuz için yani şu an o kitapları bitirsem benim için çok faydalı olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle böldüm birkaç kısmını, hani şu günde şunu bitireyim falan diye. Onu bitirmeye çalışacağım. Okuma kitabı almıştım zaten biliyorsunuz. Onu okuyorum.
Öyle geçiyor günlerim. Bugün yine 2'de direksiyon eğitimim var. Ona gideceğim. Bugün park etmeyi öğrenmeye çalışacağım. <laughs> Onun dışında her şeyi bence öğrendim. Umarım kalmam sınavdan. 2 hafta bu sürecek. Daha sonra da artık Konya'ya gideceğim. Yurda geçeceğim. Hep soruyorsunuz yurda niye gittin, kapalı değil mi falan diye. Bizim stajlar olduğu için ilk haftada zaten stajdan önce hibrit eğitime kabul edildiğimiz için yurtlar bizim için açıldı. Biz aşılarımızı da olduk. Yani o yüzden hani yurtlara gidebiliyoruz staja çıktığımız için. Açıklayayım onu da burada. Öyle. Bugün çok tatlı bir tarif deneyeceğiz beraber. Onu öncesinde ben zaten hazır olarak yiyordum ama evde yapılışını gördüm. Çok çok basit. Ve bence ismini unuttum ya. Neyse ismini orada söylerim ben yaparken ya da başlığa yazarım. Evde deneyeceğim. Uyguna gelirse <laughs> artık sürekli evde yaparım. Ara öğün olarak güzel olur. Öyle bugün bakalım nasıl geçecek bilmiyorum. O zaman videoya başlayalım. Bu arada saçımın çok uzadığını fark ettim. O yüzden artık diyorum ki acaba kestirip tekrardan boyatsam mı? Yani şu an mor şampuan kullandım. Saçım tekrar gri oldu ama artık böyle çok çok aşağı indi. O yüzden böyle kısa mı kestirsem diyorum. Tekrar üstten sarı mı yaptırsam, yani omre mi yaptırsam diyorum. Sizce siyah mı güzel? Yani şöyle düşünün. Siyah mı olmalı üstü yoksa sarı mı olmalı? Bir yorumlarda böyle yazarsanız çok sevinirim. Aslında ben de merak ediyorum böyle tekrardan sarı yapıp kısa yapsam nasıl olacak? Çünkü kısacık yapmamıştım önceki boyattığımda. Saçım yine böyle bir uzunluktaydı. Bilmiyorum, cesaret etmeli miyim? Genelde hiç düşünmeden kestiririm aslında kısacık. Ama bilmiyorum. <laughs> Çünkü çok uzattım ve böyle hoşuma gidiyor. Ama şuna bakın mesela burası gri görünüyor. Hani mor şampuandan dolayı tam düzenli boyayamadım sanırım. Yani yayamadım saçımı. O yüzden burası birazcık daha koyu görünüyor. Yoksa bu omreden gerçekten çok memnunum. Düşünüyorsanız bana Instagram'dan falan da yazıyorsunuz. Omre yaptırdığım için böyle, yani normal saça mor şampuan kullansan öyle olmaz. O yüzden omre yaptırırsanız böyle oluyor. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Buraya bir yere hesabımı bırakırım. Alt kısma da linkini bırakırım. Oradan da günlük yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Öyle şimdi tekrardan hadi videoya geçelim. Gitmeden önce kahve yapayım dedim. Ablamlar var. Ablam, annem, ben. Kardeşim bir de işte onlara kahve yapıyorum şimdi. Bunu içtikten sonra da ehliyet kursuna gideriz. Şöyle minik çikolatalar koyuyorum. Kahvenin yanında çok güzel oluyor bunlar. Bu arada üzerimdeki tişörtü Reskon'dan kardeşime almıştım. O büyüyünce bana kaldı. <laughs> Yani ben artık gelişimimi tamamladığım için sanırım tüm küçük şeyler bana oluyor. O yüzden gayet de güzel oldu. Bence tam bana oldu. Yani ona hediye almışken artık ben kullanacağım. Gayet karlı bir yatırım yapmışım kendime. Şimdi kahveyi koyuyorum.
Ben iki kez kaynatıyorum. Yani ikinci köpüğü de alıyorum ama bilmiyorum doğru mu yapıyorum. Öyle daha köpüklü ve güzel oluyor bence. Oo, taştı bile köpüğü. Gördüğünüz gibi köpükleri gayet başarılı oldu. İki kez kaynatınca daha iyi oluyor ama sanki birazcık daha acı oluyor. Acı seviyorsanız böyle daha mantıklı. Yanlarına da soda koyacağım. Şimdi ben sade sodayla çok seviyorum. Öyle götüreceğim. Kahveler tamam. Gayet güzel oldu bence. Böyle sodalar da koydum yanına. Yani direkt spor tişörtümü giydim. Tayt giydim. Beyaz ayakkabı giyiyordum aslında ama yüksek olduğu için araba sürmen biraz hani öğrendiğin için düz taban olsun dedi. O yüzden bu spor ayakkabımı giydim. Bu gerçekten çok rahat. Öyle. Yine tabii ki gözlüğüm. Şimdi biraz yürüyeceğim. Bizim eve yakın bir yerde ama biraz yürümem gerekiyor. Sonra görüşürüz. Yalnız yol bayağı git git bitmiyor. Yarım saat var ama sanırım yarım saat yürüyecek gibiyim. Bayağı uzunmuş. Otobüste de gitsem olurmuş ama hiç yürümediğim için biraz iyi gelir diye düşündüm. Öyle. Sonra da birkaç planımız var bizimkilerle. Artık onları paylaşırım sizinle. Atıştırmalık bir şeyler aldım. Mısır patlağı, piko, bir tane de şeftali içecek aldım. Bunlar beni birazcık tok tutar en azından. Hemen alıp çıkıyorum. Şimdi böyle yol kenarında bir yere oturdum. Ablamları bekliyorum, ablamla annemi. Kuzenim aradı bize gelin. Aslında dışarıda bir kahve alıp bir yeşillikte oturalım diyorduk ama bize gelin okey oynayalım dedi. Oraya gideceğiz okey oynamaya. Her Ramazan gidip oynuyorduk aslında. Ya bizim balkonda ya onların balkonunda. Ama bu pandemiden dolayı hiç oturup da oynayamadık. Bir şey yapamadık. Yasaklar da dün kalktı. Dün kalkmıştı sanırım. Akşam 9'dan sonra yasak olduğu için en azından o zamana kadar biraz okey oynayalım diye düşündük. Öyle. Onları bekliyorum, ablamla annemi. Burada biraz böyle atıştıracağım. Tadı da iğrenç geliyor bu arada. Şekerli şekerli ama mecburum, çok sıcak çünkü şu an estiği halde. Öyle. Onları bekliyorum. Biraz atıştırırım. Sonra da oraya gideriz artık. Okey masamızı kuracağız. Toriçki de geldi kuzenlerime. Bunu da bir yere sabitleyeyim. Masayı kurarken. Şöyle koyuyorum.
Neyse araya koyarsın artık biraz.
Bilmiyorum. <laughs> Evet, şimdi masamızı kurduk gördüğünüz gibi.
Tamam.
Ablamları bekliyorum, içerideler. Sonra böyle 1-2 saat falan oynarız biz muhtemelen. Genelde iddiasını oynuyoruz ama muhtemelen oynayamayız. Genelde kahvesine falan oynuyoruz. Hani gidip birbirimize kahve ısmarlıyoruz. Ama her yer kapalı olduğu için mecbur iddiasız ya da evde kahve yapmasını oynayacağız. Öyle. Şimdi biz başlarız. Aynen. <laughs> Oha ya. O ortamı nasıl özlemişim.
Biz geçen yaptık ya.
Ne zaman?
Dağa gittik arkadaşlar ya.
Oo. Atalım mı?
Gitmeyelim bence, biraz oynayalım zaten ya. Taş maçlar zor şunu bu arada. Bazı çıkıyor.
Şey, uzun zamandır çalmadığım için şey olmuş olabilirim, körelmiş olabilirim.
Ha.
<laughs> Önce biraz alıştırma yapmam lazım. Ama sen biraz mı karşıma hiç beraber olalım bence.
Tamam beraber.
Bunun ikisi oynasın. Şimdi değil ama.
Zaten. Sen burada mı oturacaksın?
Ben burada oturuyorum. Elimle.
Fazlalık kimdeyse başlasın ya Turan'da ya Hilal'de.
Bir şey söyleyeceğim.
Hilal abla.
Şu ortadaki benim mi? Hadi. Durun. Yok yani çok şey yaptık.
Ne aldınız?
Mangal oynuyoruz değil mi? Kesin.
Evet.
Kesin miyiz?
Ben var ya.
Ben açıyorum.
Ha, taşlar ortada ya.
Ama açmıyorum. Şimdi eve geldik. Aslında bugün beraber tarif yapacaktık. Böyle yuvarlak topçuklar yapacaktım ama gerçekten dişimin ağrısından duramıyorum. Bir tane hap içtim. Umarım o etki eder. Muhtemelen ben de yatarım. Bu aralar çok erken yatıyorum. 8-9 gibi yatıyorum. Sabah da 6 gibi uyanıyorum. Bu şeyden, bayramdan sonra böyle olmaya başladı. Bayramdan önce çok da düzenli değildi yani. Öyle şimdi muhtemelen yatarım. Ama bu hafta böyle birkaç günü artık beraber geçirelim istiyorum. Yani yarın falan da artık videoyu açarım. Yarın görüşürüz. Şimdi ablamlara geçiyorum. Çok yakın zaten evimiz burada. Yeni kedişleri var. Onları görmeye geldim. Yani ablam kızmasın ama ya kahve içmeye geldi dedi ama aslında kedişi görmeye geldim. Buradan da direkt yine ehliyet kursuna geçeceğim. Öyle sonra görüşürüz. Size kedişi göstereyim. Kedimize bakın. Küçücük. Pis pis pis. Pis pis pis. <laughs> Ya çok küçük ya. Fare gibi. Pis pis pis.
Aniş.
Pis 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 pis. <laughs> Titriyor bu ya. Bizden memnun değil bu.
Sinirleniyor çünkü ısırmak istiyor.
Gözlerine.
Çok tatlı kediş ya. Şuna bakın. <laughs>
<laughs> Gel şurada yürü biraz da gel.
Orada yürümeyi sevmiyor.
Hı.
Gel. Nereye?
Ay ay ay.
<laughs>
<laughs>
Biz de ablamla kahve yaptık şimdi. Onda. Sunumumuzu yaptık her zamanki gibi. Sodalarımızı koyduk. Kahve içeceğiz. Sonra birkaç tane işimiz var. Onları halledeceğiz dışarıda. Öyle.
Hadi bakalım.
Aynen. Hadi içelim.
Güzel.
Eve geldim. Şimdi direksiyon kursundan sonra. Ve dedim ki artık yazlıkları çıkartayım. Gerçekten dolabım hep kışlık. Zaten yazlık birkaç tane tişörtüm falan vardı. Yeni aldım. Onlar da Konya'da kaldı. Kışlıkların da çoğu zaten Konya'da, pantolonlarım, kıyafetlerim falan. En azından yazlık bir şeyler çıkartayım ki artık evde giyecek bir şeylerim olsun dedim. Şu gözlüğümü çıkartayım. O yüzden bazayı döktüm gördüğünüz gibi. Böyle birkaç tane şeyimi katlayıp çıkartayım. Mesela bu elbise almıştım. İnternetten almıştım. Hatta internetten aldığım ilk elbise olabilir. İlk kıyafet olabilir. Üniversite 1. sınıfta Aydın'a giderken almıştım bunu ve çok güzel. Şöyle. Ve o zaman çok uygun almıştım. 35 liraya falan almıştım sanırım. Bunu da spora başlarken almıştım. Böyle bol olsun diye ama çok fazla bol almışım. Şu an ters tarafı bu. Ve ben bunu uzun zamandır arıyordum. Kaldırmışım demek ki. Bunu da koyayım. Şöyle bir tişörtüm var. Yani günlük giydiklerim bunlar. Bunların hepsini katlayıp koyayım ki artık yerim güzelce. Şöyle bir eteğim var, tamam mı? Bilmiyorum çirkin mi? Hep hoşuma gidiyor böyle. Hem böyle tam yazlık geliyor. Her sene kaldırıyorum dolabıma. Ama asla giymiyorum. Yine aynısını yapacağım. Yine dolabıma koyacağım. Evde en azından belki giyerim biraz. Şöyle bir gömlek almıştım. Geçen sene aldım sanırım. Gömlek hiç giymiyorum diye. Şöyle. Bunu nereden almıştım? LC'den sanırım. Kot pantolon da güzel oluyor bence. Bunu da ütülerim. Şu an böyle koyayım ama. Bunu yine geçen sene almıştım. Şu an rengi mi bilmiyorum ama bunun birazcık daha soluk hali. Yine lila. Ama çok küçük, bilmiyorum. Taytla güzel olur diye düşünmüştüm ama çok küçük oldu. Bunu da aslında geçen sene bir kongremiz olacaktı. İşte bu pandemi olmasa Çanakkale'de bir kongreye gidecektik. Ödemiştik hatta ücretini falan. O yüzden de böyle bir etek almıştım. Öyle görünüyor mu böyle?
Yani üzerine de böyle tatlı bir şey giyersem tam kongrelik olur diye düşünmüştüm ama iptal oldu maalesef. Online oldu yani. O yüzden de giyemedim. Hiç giymedim yani. Öylece duruyor. Hatta gördüğünüz gibi bir mevsim geçmiş. Şöyle bir kıyafetim var. Bunu çok seviyorum. Bunu da 2 sene falan oldu alalı. Zaten artık dediğim gibi gelişimimi tamamladığım <laughs> için her şey olabiliyor. Yani 5 yıl önceki giydiğim kıyafeti bile giyebilirim. Çünkü oluyor. Bunu da çok seviyorum. Hala da giyeceğim yani. O yüzden çıkartıyorum. Şunu geçen sene almıştım. Tam böyle zayıfladığım dönemlerde giyerim diye. Yine çıkartıyorum. Şöyle bir elbise almıştım. Bunu da çok beğeniyorum. Tatile giymek için almıştım. Gayet de giydim. Güzel oldu. Bunu da çıkartayım. Yine şöyle bir elbisem var. Aslında ikisi çok benziyor. Renkleri de çok benziyor ama o yazlık, <clears throat> bu kışlık. Şöyle yine aynı böyle boyutu falan. Bunu da yine bir kongre için almıştım. 3-4 günlüğüne bir kongreye kalmıştık. Böyle Yeşilay'dan tüm Türkiye'deki Yeşilay gönüllüleri oraya gelmişti. Çok güzel bir arkadaş ortamıydı. Gerçekten çok güzel insanlarla tanıştık. Orada da böyle hani ne giyebilirim diye düşünüyordum. Arkadaşımla gittik, alışveriş yapmıştık aynı gün. Ya otele gittiğimiz gün. Çok böyle hani karşı karşıyaydı AVM ile. O yüzden bu elbiseyi almıştım. Hatta fotoğrafım da var Instagram'da bu elbiseyle. Çok seviyorum. Bunu da çıkartayım. Zaten kısa olduğu için bence kışın yazın giyilir gayet. Şu pijamalarımı böyle çıkartıyorum. Şöyle bir pijamam var. Çok tatlı. Hiç açmayayım. Bunu da koyayım. Daha sonra şöyle bir tişörtüm var. Bunu 2 sene falan oldu alalı sanırım. Yani hepsini sık sık giymediğim için hiç eskimiyor. O yüzden de giymeye devam edeceğim. Daha sonra şöyle bir pantolonum var. Ben niye gösteriyorum şu an bilmiyorum ama hem katlarken iyi oluyor. Hem de sizinle paylaşıyorum yani. Böyle bol bir pantolon almıştım. İlk kez, genelde hiç sevmem ama yüksek böyle bir ayakkabıyla falan güzel oluyor. Üstünde dar bir şeyle. Bunu çok beğenerek almıştım. Hala da giyiyorum. Şu an çok iyi oldu hatta çıkarmam. Sık sık giyerim. Zaten katlı duruyormuş. O yüzden bunları direkt hiç açmadan geçiriyorum. Bunu da yine geçen sene almıştım. İç biraz belli diyor. O yüzden siyah bir atlet giyiyorum genelde bununla. Bu da çok hoş. Şöyle koyayım. Yine bir elbise. Ben elbiseyi çok seviyorum ama malum buralarda çok giyilmiyor. Şu an çok ütüsüz ama şöyle göstereyim. Çok tatlı aslında. Bu da bir arkadaşımdan hediyeydi ama giyer miyim bilmiyorum yani. Bunu da koyayım, yine de ütülerim. Öyle. Ben şimdi birkaç bir şey daha çıkartıp dolaba yerleştiririm. Kışlıkları da oraya koyarım. Sonra da bir kargom geldi. Böyle birkaç saat önce geldi. Açmadım daha. Maske sipariş etmiştim 2 tane. Çok güzel. Birazdan onları açalım beraber. Evet, şimdi hemen gidip yazlık tişörtümü giyip geldim. Kutumu açıyorum. Sizinle beraber açmak için açmadım ama kardeşim sanırım biraz didiklemiş. 2 tane maske sipariş etmiştim.
Böyle değişik şekilleri, o yüzden merak ettim. Maske denemeyi çok seviyorum. Biliyorsunuz öyle videolarım da var. Böyle. Biri tavşanlı, biri ayıcıklı. Buna da bayılıyorum. Şöyle. Çok güzel değil mi? Ya bunların dışındaki şekiller de öyle. Yani birinin cidden şekli ayıcık gibi. Birisi tavşanlı. Nasıl yapıldığı hakkında da pek bir fikrim yok ama şuradan hemen okuyorum. Daha sonra da yapalım beraber. Evet, şimdi okuduğum kadarıyla zaten böyle küçük bir Türkçe kısım koymuşlar. Temiz yüzünüzü ağız ve göz çevresine değmeden dikkat ederek yerleştirin. 10-15 dakika ya 10 ile 20 dakika arası yazmışlar. Bekletiniz ve maskeyi yüzünüzden çıkartınız. Geride kalan losyonu da yüzünüze yediriniz diyor. Onun dışında da öyle farklı bir şey demiyor yani. Soğuk sıcak falan. Şu an zaten böyle ılık gibi yani bir soğukluk geliyor. Öyle, o zaman açalım. Aslında bu beyazlatıcı diyordu. Yani beyazlatmak için diyordu. Muhtemelen o yüzdendir. Aydınlatmaya ve onu da okuyayım hemen. Cildinizi aydınlatmaya, nemlendirmeye ve tazelemeye yardımcı olur diyor. Beyazlatıcı etkisi varmış. Onu merak ediyorum açıkçası. Şu an bayağı bir içinden soğukluk geldi. Şekli çok komik olacak kesin, eminim. Şuna bakın. İçinde şu an bayağı sıvı var bu arada. En son yediririm onu. Hazır mısınız? Yani şekli değişik olduğu için nasıl koyacağımı da bilmiyorum. Makyajımı çıkardım bu arada. Sadece gözümde ve dudağımda birazcık ruj var. Onun dışında bir şey yok. Yırtmadan açabilirim umarım. Şöyle. Ama nasıl? Peki hangi tarafı ön, arka? Muhtemelen burası ön. Gözünüze değdirmeyin diyor. Umarım değdirmem. Niye böyle bir şey alırsın ki gerçekten? Oo, ama çok güzel, buz gibi. Ay çok korkunç oldum. Bayağı korkunç oldum. Şunu da aynı şekilde yapayım. <laughs> Ya beyazlatıyor mu bilmiyorum ama gerçekten böyle yüzünüze soğukluk veriyor ya. Çok hoşuma gidiyor o. Bu arada benim böyle 4-5 tane maske denediğim video var. Bunu da izleyebilirsiniz. Yine buraya bir yere bırakırım onu da. Şöyle. Kaşlarımı da kendi kapattı yani.
Nasıl oldu? Bilmiyorum, çok saçma oldu bence. Böyle elime de artık yediriyorum. Aslında içinde de var böyle bayağı sıvı ama onları da bence sonra kullanayım. Ben çıkardıktan sonra kullanayım. Şöyle bir elime alayım. <laughs> Şu an bu ben değilim yani. Çok komik. Umarım böyle birazcık cildimi eşitlese bari, böyle biraz beyazlatsa güzel olur. Çünkü artık böyle balkonda güneşte durmaktan, bir de aşağıda yürüyorum 3-4 gündür. Yüzüm kapkara oldu gibime geliyor. O yüzden biraz beyazlatsa güzel olur. Diğerini artık başka bir vlogda deneriz. Bu da tavşanlı, aşırı böyle dişli falan, çok tatlı bir şey o da. Onu da merak ediyorum. Beraber deneriz onu da. Ben şimdi 15 dakika falan bekleyeyim. Daha sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş nem almaya başladı. 6-7 dakika oldu ama birazcık daha bekleteceğim. Hatta biraz daha böyle nemini alıp üzerine dökeceğim tekrardan. Birazcık daha nem aldıktan sonra bunu da birazcık içine döküp tekrar yüzüme süreceğim. Aslında masaj aletim var biliyorsunuz. Yurt videomda beraber yapmıştık Fatma'yla. Onu çok iyi oluyor aslında, böyle maskelerle yediriyorum ama artık ben elimle yedireceğim. Öyle güzel olabilir. Ben bir 10 dakika falan daha bekleyeyim. Daha böyle iyi olsun, yedirsin. Daha sonra beraber yorumlarız maskeyi. Evet, artık gördüğünüz gibi böyle dışarı çıkmaya başladı yani. Kurudu bayağı. O yüzden çıkaracağım. Böyle çıkarınca beyaz bir yüz çok güzel olurdu ama <laughs> sanmıyorum. Şöyle biraz çıkartayım. Evet, her zamanki söylediğim gibi yani yüzüme hiçbir şey yapmasa bile maske olduğu için hoşuma gidiyor ama çok güzel yumuşatmış yüzümü. Hatta birazcık daha böyle şeyinden alacağım. Sıvısından alacağım. Bayağı var çünkü. Şu an bir de benim kameranın açısı gerçekten çok kötü. Çünkü ışık gitmiş. Makyajım hiç yoktu dediğim gibi. Yumuşacık ama bilmiyorum, böyle biraz rengimi açtı gibi geldi bana. Ya o da muhtemelen böyle yumuşattığı için öyle geliyordur. Ama güzel oldu bence. Hem çok tatlıydı. Dışı da çok tatlıydı. Hem de böyle nemlendirdi yüzümü. Hoşuma gitti. Birazcık daha şimdi yüzüme masaj yaparım. Sonra da artık bilmiyorum. Biraz bekledikten sonra da bence yüzümü yıkamalıyım gibi geliyor. Çünkü yüzümde bir şey varken öyle duramıyorum ben. O yüzden yıkarım yüzümü. Artık videoyu kapatayım bence. Çünkü uzun olduğumu bilmiyorum. 2 günü birleştirdim. Dediğim gibi çok çekemedim dün çünkü. O yüzden böyle karışık bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Alt kısma bırakırım. Görüşmek üzere.